Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Survival'ın 11. bölümüyle karşınızdayım. Hadi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videonun başında izlediğiniz gibi ben bu adayı adam haline getirdim. Çok güzel bir ada oldu. Buraya arkadaşlar köy yapacağız. Burası bizim komşu köyümüz olacak. Buraya gerçekten güzel fikirlerim var. Hatta şu anlık hiçbir fikrim yok ama yavaştan buraya build etmeye başlayacağız. Video arasında sadece bu adayı adam ettim. Çok güzel fikirlerim var arkadaşlar. Mesela hemencik size bir fikrimi anlatayım. O tavuk.
Hadi be. Burada bir göl var. Adanın kendi gölü. Ben bunu hiç ellemedim. Çok güzel bir göl olduğunu düşünüyorum. Buraya arkadaşlar aksolot doldurmak istiyorum. Burası full aksolot olacak. Ve etrafını çitlerle çevireceğiz. Çünkü aksolotlar tehlikeli canlılar. O yüzden köylülerimizin aksolotların <laughs> arasına düşmesini istemiyorum. O yüzden burayı çevreleriz. Burayı aksolotla dolduracağız. Bu birincisi. Sonra başka buraya arkadaşlar liman kenti yapmak istiyorum. Hedefim o yönde. Şimdi yaklaşık bu arada 97. gündeyiz. Evet arkadaşlar, orayı kapattım. Ne haber tavuk? Adanın ilk tavuğu bu arada bu arkadaşlar. Burada koyunlar vardı. Ha, orada tamam. Şimdi sesleri de bir göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi çok malzememiz var. Yani hayvan gibi malzeme çıktı burada. Yani bayağı kömür de bile vardı. Aa, kömürleri kullandım ama. Bu arada yağmacılar gelip durdu ben burada kazı yaparken. Gördüğünüz gibi delme ikili bir arbaletimiz çıktı. Aa, burada bir yumurta var. Hadi. Ah be. Neyse bayağı bir artık cam, çakıl, toprak bile var yani. Çakıl, cam. Neyse işte bayağı bir malzememiz var arkadaşlar. Şimdi ben evime bir gitmek istiyorum. Yaklaşık bir 15 Minecraft günüdür diyorum. Bayağı oldu. Bir evime uğrayayım. Evet arkadaşlar, evime kaç gündür gelmediğim için gördüğünüz gibi ladin ağaçları yaprakları bile düşmemiş yani daha. Ben bunları yani 2 gün önce falan kestim arkadaşlar. Hala düşmemişler. Ben buraya gelince düşecekler büyük ihtimalle. Evet, evimizi de özlemişim ya. Çok güzel duruyor. Vay be. Burayı da güzel yaptık arkadaşlar. Oh, bal kabaklarını da toplayayım bir hemen. Şimdi arkadaşlar bu bölüm bir büyü daha basacağız. Bir basmak istiyorum bu bölüm bir tane daha. Kazmaya ya da dediğim gibi şu küreğin büyüsünü alıp verimlilik 4 çıkarırsak küreğimizi verimlilik 5 yapabiliriz. Ya da servet 3 kazma istiyorum. Şuna basabiliriz. İşte burada hemen bir demir alayım. 1 2 tek alsam 30 level yapar beni. Hemencik bir satış yapıp geliyorum arkadaşlar. Sonra da büyü basacağız. Evet arkadaşlar, 30 level olduk. Şimdi hemen bir büyü basımı başlayalım. Bunu basacağım. İpeksi dokunuş geldi ya. İpeksi dokunuş geldi. Hepsinde şimdi ipeksi dokunuş var büyük ihtimalle. Şunu da kürekten alalım arkadaşlar. Buna da ipeksi dokunuş var. Okey. İpeksi dokunuş geldi. O zaman ipeksi dokunuşu alalım ama canı full bir kazmayı alalım. Ne diyeceksin arkadaşlar? İpeksi dokunuşlu farklı bir kazmamız olmak zorunda zaten. Ah, keşke önceden çıksaydın da şu an hiç kırık taş yerine full taşım olurdu. Buradan bir tane kazma alalım. Bunun da büyüsünü alırız arkadaşlar şimdi. Tamam, ipeksi dokunuş iyidir ama ben servet istiyordum ya. Neyse bir büyü daha basarız arkadaşlar. Gerçekten servet istiyorum. Maden yapmak lazım. Aslında gerek yok gibi ya çok ama neyse. Neyse bir tane hemen lapis alıp geleyim, bir de uyuyayım abi. Aslında arkadaşlar ipeksiye gerek yok. O yüzden dandik bir büyüye basıp onu çıkaracağım ve abi tekrardan deneyeceğim. 29 seviyeyiz. Hemencik birazcık daha demir sattığımız an arkadaşlar 30 level oluruz. Hemencik şuradan demir alıp satacağım. 30 level olup bir de büyü daha basacağım. Evet arkadaşlar, hemen 30 level oldum, geldim. Hadi oğlum, güzel bir büyü. Verimlilik 4. İyi, verimlilik 5 yaparız arkadaşlar. Tamam, sadece verimlilik 4 geldi. İyi, bunları birleştirip verimlilik 5 kazmamız olsun bence artık. Hemencik demir almam lazım. Çünkü 3 tane demir bloğu yapacağız. Hatta şurada crafting table var mıydı benim evimde? Vardı. 1, 2, 3. Yeter örse ya bu demir, tamam. Şuraya koyalım bir örsü. Tamam, böyle 7 level. Böyle 11 level. Tabii ki 7 level gitsin. Verimlilik 5, kırılmazlık 3, bir tane servet 3. Mis gibi kazma. Arkadaşlar artık verimlilik 5'li bir kazmamız var. Güzel. Tamamdır. Verimlilik 5'li artık bir elmas kazmam oldu. Bence yeter. Şimdi gidip birazcık da altın avuç alacağım ama öncelikle şu demirleri bırakayım. Sonra gideyim birazcık yemek alayım. Yemek sıkıntısı var. Evet, bütün zümrütümle artık aldım altın avucu arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir tane köylü çoğaltma yerimizin olmadığını düşünüyorum. Hala yok. Yani burası köylü çoğaltma yerimiz değil arkadaşlar. Burası benim bir yapım olacak. Burada köylü kalır mı kalmaz mı bilmiyorum. Bakarız abi. Köylü kalır diye düşünüyorum. 2 tane falan bırakırım. Ama tüm köylüler arkadaşlar o adaya gidecek. O adayı güzelleştireceğiz. İyice çoğaltacağız. Şimdi bu arada bu köylüler de o adaya gidecek arkadaşlar. Şu evdeki, şu evdeki ve şu evdeki 2 tane köylü de o adaya gidecek. Şimdi öncelikle ben bir tane köylü çoğaltma yeri yapmak istiyorum. Orayı da o adaya yapacağım tabii ki de abi. Adada çoğaltalım köylüleri. Adada çoğaltıp oradan evlere. Hani adada da kilitli olmayacaklar bu arada köylüler. O yüzden bir tane yapı fikrine ihtiyacım var. Yani yine şöyle bir şey yapabilirim diye düşünüyorum. Şöyle bir şey. Bence böyle bir şey yapsam yine. Büyük böyle. 8 yataklı. Orada hızlı hızlı çoğaltırız. Evet arkadaşlar, yine şöyle bir ev yapacağım ben. Aynısını hatta neredeyse. Zaten bayağı bir ladinim var. Size göstereyim. Bayağı bir ladinim var gördüğünüz gibi. Bu ladinler bana bu ilkte yeter de artar. Hatta alayım hepsini şöyle yanıma. Da alıyorum. Çubuk da alayım. Bir tane de crafting table alalım mı? Ver şunu. Yok, vardı zaten bizim crafting table. Bir dakika. Şurada bir sürü crafting table'ımız var. Tamam. Burada arkadaşlar sandık örs. Aa, burada örs var mı? Gel. Tamam arkadaşlar, ben gideyim. Bu build'imizi yapmaya başlayalım. Replay modda sizlere izletirim. Fakat önce bir demire bakalım. Demir çalışmış mı merak ediyorum. Kaç stack demirimiz var. Sizlere göstermek istiyorum. Abi ben buraya her demire bakmaya geldiğimde evet birikmemiş çünkü ben uzak olduğum için farm çalışmamış arkadaşlar. Maalesef. Yapacak bir şey yok. Tek 4 stack demirimiz var. Neyse. Hadi hemen bu build'imize geçelim.
Evet arkadaşlar, bitti bu build'imiz. Tamamen bitmedi yani, tabii ki iç dekorasyonu, yatak, işte ne bileyim fener ve içinin merdiveni falan bitmedi. Onları yapmak kolay ama çok bir şey yok arkadaşlar o konuda. Buralara merdiven koyacağız falan. Buraya da kapatmamız lazım da burayı nasıl kapatırız bilmiyorum. Cam yaptım arkadaşlar fakat beyaz boyamız yok. Beyaz boya için bana kemik lazım. Aa, beyaz boya için çiçek de olur. Şansa bak, ada çok iyi lan. Direkt papatyamız var adada. Dur lan, ek. Bir tane yeter bize abi. Bir tane yeter. Açık gri boya lan bu. Ben beyaz boya sandım bu papatyanı. Başka boya var mı? O da papatya. Yok arkadaşlar, anca kemikten yapacağız. Şu camı alalım. İnce cam. İki tane lazımmış. Yok abi, gri yapmayacağım. Bana bu lazım değilmiş. Giden olur mu? Ama şeyi de öldürmek istemiyorum. Neyse arkadaşlar, kemik alıp gelirim. Sıkıntı yok. Kemik lazım. Başka ne lazım? Merdiven lazım. Şimdi ben bir tasarlayayım arkadaşlar isterseniz. Sırf moda da gerek yok. Bu arada zemin de böyle oldu ve fener eksik. Fener koyacağım bir tek. Öyle play moda gerek yok arkadaşlar hiç. Ben buraya hemen koyup geliyorum. Arkadaşlar içini de bitirdim. Gördüğünüz gibi. Bence çok güzel oldu ev. Köylüler için. Allah, buraya ne geliyor? Şu geliyor. Şu shader'ın bug'ı mı ne bilmiyorum ama çok kötü yani. Neyse. Gördüğünüz gibi evin iç tasarımı bu şekilde arkadaşlar. Camlar gelecek şuraya, ince boyalı cam.
4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. Ya 28 ya 32 tane cam lazım. Yani bana birazcık daha cam lazım. Ben şimdi eve gideyim. Arkadaşlar birazcık daha kum eriteyim. Kumları erittikten sonra birazcık daha ince boyalı cam yapalım. Beyaz. Tamam. Ben geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar fırtına başladı adamızda. Ve gördüğünüz gibi adamıza ulaştım ve her yer etraf sisli. <laughs> Gerçekten güzel şu anlık. Adaya şu an dalgalarla sular çarpıyor falan böyle. Roleplay'e bak abi. Abo bunlar kim? Sen beni... Ne oluyor lan? Enderman ışından. Hocam ben şurada bir kestirsem. Heh. Kestireyim hocam ben. Şu fırtına bir gitsin ya. Nasıl şimşek çarpıyor. Tamamdır. Senize beyler. Yanın hadi. Arkadaşlar adanın ilk evini yaptık. İlk build'ini, ilk yapısını. Bu adaya yavaştan işte bir sürü farklı farklı build'ler yapacağız. Tamam mı? Şöyle bakacak olursak build'imiz güzel duruyor. Birazdan gider inşallah. Evet, şimdi gördüğünüz gibi ben bayağı bir cam yaptım. Buraya şimdi cam döşeyeceğim. Bu kadar cam yeter de artar. Başka evler için de kullanacağız. O yüzden fazla fazla yaptım yani. Hala evde pişmeye devam ediyor. Gerçi şu an pişmiyor uzaklaştığımız için de. Tamamdır abi, 36 tane camımız kaldı. Bunları da sonra kullanırız. Şimdi fener yerleştireceğiz. Fener yerleştirme işlemimiz de uzun sürmeyecek. Evin içine de şöyle 1, 2, 4, 5, 6. Şöyle büyük bir avize yapmayı karar verdim. Evin içini dizayn ederiz arkadaşlar. Şu anlık yatağımız hiçbir şeyimiz yok. Koyunları kesmem lazım. Daha doğrusu makasla. Şöyle buralara koyalım. Tamamdır. Bitti abi. Hemen uzaktan bir bakalım arkadaşlar. Şöyle. Evet, güzel olduğunu düşünüyorum. Hatta şurayı birazcık daha küçültürsek daha da güzel olur. Niye küçültüyorsun derseniz birazcık hani evin kapısı açılsın diye yapıyorum arkadaşlar. Daha güzel durur diye. Gördüğünüz gibi tamamdır. Hani gittikçe küçültürüz burayı da. Şu an yanımda toprağım yok. Gerçi şu chest sandıkta toprak çok var da. Tamam arkadaşlar, evin önünde birazcık açtığımıza göre şöyle rastgele bir şekilde yol yapayım. Hani evin önü açılsın. Buraya da su koyacağız arkadaşlar. Koyalım mı buraya? Aynen koyalım. Buraya ben kırdım. Gördüğünüz gibi tam değil. Buraya su ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Bu video birazcık kısa olmuş olabilir. Çünkü çok yoruldum arkadaşlar. Bu adayı yaparken gerçekten çok zamanımı aldı. Bir gündür bu adayla uğraşıyorum diyebilirim yani.
Çünkü gerçekten yordu yani. Bir de arda arda 5 saat oynamasam Minecraft'tan sıkılırdım. Seriyi bitirirdim direkt. Ama güzel oldu. Emeklerimizin sonucu. Bu adayı dediğim gibi güzelleştireceğiz. Ev fikirleriniz varsa, işte yapı fikirleriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Ve evet, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsınız. Gerçekten çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi bu yapımızda, hatta şunu da çıkaralım. Bu yapımızda videoyu bitiriyoruz. Evet, dediğim gibi hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Video kısa olmuş olabilir ama kusura bakmayın. Bir sonraki video birazcık daha uzun olabilir. Hoşçakalın ve bay bay.